Merhaba, bir Haberatör programıyla gene karşınızdayız. Bir haberatörcü olarak biliyorsunuz, her programda sizlere Türkiye'deki ahlaksızlıkları, üçkağıtçılıkları, yolsuzlukları açık ya da gizli kameralarla yakalıyoruz ve teşhir ediyoruz, gösteriyoruz. İşte bakın bu hafta neler çektik görün.
Şirketimiz hakkında bir bilgi verelim.
Gizli kameramızdan habersiz olan bu yönetmen bozması, bakın genç kızı nasıl da kandırmaya çalışıyor.
Burası yerli yabancı birçok ünlü yapıma imza atmış bir yapım prodüksiyon şirketinin Türkiye ayağı.
Yok, ben filmi burada çekeceğimizi sanıyordum.
Yok, burada deneme çekimi babında bir şeyler yapılacak. Film aşamasına daha sonra geçiş oluyor.
Nasıl yani? Bu bir macera filmi ya da soygun olacak. Ben o şekilde biliyordum.
Evet.
Kasa olmalı, paralar olmalı.
Hepsi gelecek. Seyirciyi önceden meraklandırıyoruz. Bir şu, şunu çıkartabilir misiniz?
Ağız kalabalığıyla kafa karıştırarak konuyu başka yönlere çekmeye çalışan yönetmen müsveddesi işte şimdi gerçek yüzünü göstermeye başlıyor.
Bakacağım. Size. Hayır, siz, sizi de soyuyoruz. Filmde de soygun teması var.
Ben buraya soyunmaya gelmedim efendim.
Bir atarsa, bir atalım bakalım.
Çıkartamam.
Atalım tişört. Bir şu yatağa oturabilir miyiz?
Bilemiyorum. Yatağa niye oturuyorum?
Ben de bir iki deneme, deneme çekimi yapacağız. Bir de oyuna bakalım. Gelin şimdi. Kalkarsak. Sizin oyun güzel gözüküyor. Şu üzerimizdekini bir açabilir miyiz ablacığım önü?
Niye açıyorum üzerimdekini?
Soygun olacak ya. Film soygun olduğundan soyunulma.
Ya bana burada bir havuz sahnesi olacak dendi. Ben bikinimi giyip gel.
Havuz, havuz, evet, havuz olarak düşünelim.
Konuşmayı uzattıkça uzatan yönetmen bozuntusu genç kızı bezdirmeyi başarıyor.
Yatağı havuz olarak. Açalım. Sinemada her şey mevcut. Yani mutlaka bir silah, filmin içerisinde gösterilen silahın filmin sonunda patlaması gerekiyor. İşte biz bu filmde size bir silah göstereceğiz. Çok büyük olmamak kaydıyla. Bakınız, benim ödülüm var. Ben genelde irrasyonel çalışan bir insanım. İrrasyoneliteyi de...
Tüm bu manasız konuşmalardan sıkılan genç kız teslim oluyor.
Ya Allah aşkına. Tamam. Tamam, bırakın ödülü falan.
Bakın.
Çekelim. Deneme çekim değil mi? Tamam çek.
Deneme çekim.
Tamam çekelim.
Evet. Bu eteği bir çıkartabilir miyiz? Şunu diyorum.
Ne diyorsunuz?
Sen bu filmde oynamaya gönüllü müsün?
Tamam, deneme çekimi.
Senin bunda rızan var mı?
Deneme çekimi değil mi?
Senin bunda gönlün var mı?
Deneme çekimi mi?
Varsa problem yok.
Tamam, çekelim.
Hayat insanı farklı koşullanmalara itebilen bir yapıya sahip bir sintine pompası gibidir. Bozulabilir, kırılabilir, Soygun dediğimizde, evet buyurun.
Bir şey sorabilir miyim? Sizdeki diyorum bu çeneyle bu film kaç günde biter acaba?
Vallahi o bendeki çeneye bağlı değildi, sizin performansınıza bağlı. Yani soygunu yapacak arkadaşla sizin
Tamam, nerede bu arkadaş, nerede?
arkadaşı arıyoruz.
Hı.
Siz okeyseniz ben sizin ebadınızda bir arkadaş soygun için.
Tamam, okey. Tamam, bulun bir an önce çekelim.
Ha bu arada filmimizin başka boyutundan da bahsetmek isterim. Bence tecavüz hayvansal olur. Anlatabiliyor muyum? Yani tecavüz dediğimiz şeyin in, insanın, insan öyle bir varlık ki kişisel haklar
Anladım, anladım. Siz de beni anlayın artık, yeter.
Adeta insanın dayanma gücünü test eden bu kişi sonunda amacına ulaşıyor ve genç kızın beynini yıkayarak ona her istediğini yaptırıyor.
Siz artık tecavüz de etseniz bana ben tamam hayır demiyorum.
olarak ya,
Çekelim gelsin şu oyuncu kimse, çekelim tamam.
gelecek. Tamam.
Bu izlediğiniz görüntülere sanıyorum inanmıyorsunuz. Başlangıçta biz de inanmadık. Ama inanın.
E, sezgisel dünyanın manevi boyutuyla kesiştiği nokta var ya, o nokta insanların en can alıcı noktasıdır. Bu yüzden de sürreel çalışmalar, yani doğaüstü diye tabir ettiğimiz, mesela zenciler doğaüstü bir yaratık simgeliyor. Yani imgelem anlamında, mecaz anlamda filme yerleştirdiğimiz zaman son derece bir imgelem, simgesel dünyada doğaüstülüğü simgeler. Kaç yaşındasın?
Benim. Ben yirmi beş yaşındayım.
yirmi beş. Ee, daha öncesinde bekar mısın?
E, bekarım evet.
Peki daha öncesinde böyle bir irrasyonel çalışma, simgesel, imgelem dünyasındaki çalışmanı meydana getirdin mi?
E, Yani, yani ne anlattığınızı anlamadım ama e, birkaç soy yani
Sen şu maskeyi bir takar mısın?
maskeyi.
Evet. Bir de ceketini çıkartırsan.
Tamam.
Pantolonu bir dışarı alabilir misin?
Niye, ne alakası var ki pantolonun? Yani
Şimdi bakınız. Pantolon nedir? İnsanın alt tarafını kapatması anlamında üzerine geçirdiği bir bez parçası değil midir? Benim sinema.
anladım ya, çok lazımsa çıkarayım ben. Tamam.
Lütfen.
Tamam.
Lütfen. Çünkü yani doğaüstü, tabii yatağa geçirsen
Şöyle şurada oturabilir miyim?
Şimdi de erkek oyuncuya aynı konuşmaları yineleyen sözde yönetmen, onun da sinirlerini bozup savunma mekanizmasını alt üst ediyor.
daha iyi. Evet. Uzanalım.
Şöyle yeterli mi? Niye böyle bir şey yaptınız ki?
Bir saniye. İşte konuşmalı bölüm. Döndürün.
İyi de.
Yani ah gibi, nasıl yani gibi. Güzel oluyor.
Ha, tepkilerimi istedim.
Evet, tepkilerinizi ölçüyorum.
Anladım, tamam.
Güzel oluyor.
Tamam.
Devam et. Kızardı.
Daha.
Kızardı deyin. Dön, dön yana.
Kızardı yapma de.
Tamam bir de ben şey yapayım da. Kızardı ama yapmayın.
Yok, çok sinirli söylediniz. Bakınız, sinir nedir?
Ha tamam.
Şimdi sezgilerimizi ortak noktalarda buluşturabilmek adına irasyonel sinemanın bütün güzelliklerinden yararlanmak taraftarıyım. Nasıl? Ki şöyle e, bazen öyle yanlış şeyler görüyoruz ki toplumsal düzenimizin içerisinde.
Siz niye benim yanımda oturuyorsunuz?
Yok.
Niye sürekli bacaklarıma bakıyorsunuz? Niye bu kamera sadece bu, burayı çekiyor?
Yok o anlamda şimdi
Aradan saatler geçmiştir ve erkek oyuncu artık
İnsanları soyup soyup burada ne yapıyorsunuz? Anlatın artık.
şimdi bakınız.
kamerayı açığa çıkarmıştır.
İsterseniz kamerayı anlatın. Arkadaşımın yanında kamera var. Biz haberciyiz.
Bakınız.
Ben de üstümü giyineyim de artık yeter.
Evet.
Kameraya isterseniz anlatın.
Şimdi bakınız, kameraya anlatmak hususu benim çok yabancısı olduğum bir konu değil. Ben ödüllü yönetmen olduğum açısından kameralarla çok konuşmuşluğum oluyor.
Beyefendi anlamadınız herhalde. Biz size bir baskına geldik.
Şimdi bakınız, evet baskın güzel ama baskın nedir? Bakınız, baskın yedi yüz tane kısa filmim var.
Niye?
Hepsinin de konuları birbirinden farklı. Yani içerisinde hizmetçili olanı var, sekreterli olanı var, doktor.
Bunları bana niye anlatıyorsunuz? Bir tepki göstermeyecek misiniz kameraya?
Ancak bu şahıs telkin ve bezdirme yöntemiyle
Bastık sizi, baskına geldik.
Bakınız, baskın dediğimiz olayın e, basılmak suretinde yanlışlık başlıyor.
erkek oyuncuyu da olaydan soğutmayı başarıyor.
Çünkü baskın diğer insan haberi olmadan yapılırsa,
Tamam abicim, biz baskın baskın yapmadık. Tamam hadi yürü yürü yürü.
bakınız.
Tamam vermeyeceğiz, hiç kimseye de vermeyeceğiz. Yeter, beynimizi şişirdin ya.
Yok, vermeniz vermeniz anlamında değil.
Tamam abi yürü ya yürü. Yok basmadık sizi, basmadık.
Yok, vermeniz anlamında demiyorum zaten. Yani başka bir insana zaten kendi kişisel olarak kendi bulduğunuz şeyini vermenizin anlamından bahsetmiyorum.
Ne diyelim? Pes doğrusu. Pes. Bu kadarına da pes.
O zaten telif yasası dinlenmesinden bahsediyorum.
Biz de yıldık, biz de bezdik.
Bir haberatörcü olarak biz elimizden geleni, üzerimize düşen görevi yaptık. Bundan sonra olay yetkililere ve siz halka düşüyor. Her olayın, her olumsuzluğun, her ahlaksızlığın peşinde olacağız, bunu bilesiniz.